Herkese merhaba arkadaşlar. I The One serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız geçen bölümde helikopter pistini oynamıştık. Bu bölümde takım versus takım oynayacağız. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Takım versus takıma giriyoruz ve bu adamları döveceğiz. Evet. İlk yumruğu yemeseydik güzel olabilirdi. Evet, reisimizi attık. Şimdi bunu atacağız. Evet. Özel gücümüz doldu. Şunu bir gönderelim. Bir tane adam kaldı. Onu da gönderirsek oyunu kazanacağız. Evet arkadaşlar, takım versus takım da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.